Evet arkadaşlar, bugünkü eğitimimizde özellikle ön muhasebe tutan arkadaşlar için bir rehber olacak şekilde bir ön muhasebe personelinin yapması gerekli, dikkat etmesi gerekli işlemler nedir? Onlardan bahsedeceğiz. Burada bir doküman hazırladım ben. O doküman üzerinden sizlere bu durumu anlatacağım. Şimdi ön muhasebe elemanı aslında dikkat etmesi gereken oldukça önemli faktörler var. Bunlar gerçekten çok dikkat gerektiren işlemler. Dikkat bizim için önemli. Çünkü hata yapıldığı zaman oldukça sorunlarla karşılaşılabiliyor ve hatta bu sorunlar ve bu hatalar işletme için cezai yaptırımlara da sebep olabiliyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şimdi fatura ve belgelerin doğru yönetimi. Şimdi faturayı şöyle bir görselini açalım. Bir fatura görseli. Evet, faturanın ne olduğunu biliyoruz. Şimdi diyelim ki bu fatura bizim elimize geldi. Değil mi? Elimize gelen bir faturanın kaydının doğru şekilde yapılması burada çok birinci faktör. Yani KDV'sinden tutun da tutarının, hani muhasebe programımıza işlerken bile ben bu faturada neler yer alıyorsa, hatta alttaki bilgi alanları varsa işte bir vadesi olabilir, ödeme zamanı olabilir falan. Hani ne kriterler varsa bunları kesinlikle doldurmak zorundayım. Özellikle cari kart açarken, hani mesela Ömer Topuz'un değil mi? Cari kartını benim açmam gerekiyor. Veya ben Ömer Topuz'sam işte Asti İnşaat'ın cari kartını açmam gerekiyor. Bu stok kartı veya hizmet kartı yoksa bunu açılıp sisteme işlenmesi gerekiyor. Aksi takdirde zaten bu faturayı ben sisteme işleyemiyorum. Fatura üstündeki tarih çok önemli. O tarihe göre vadelendirme yapılıyor. Numarası çok önemli. Ona göre takip ediliyor. Burada fatura tip ve senaryolarından daha önce de bahsetmiştik. Temel fatura, ticari fatura, işte iade fatura neyse ona göre kaydının gerçekleşmesi gerçekten önemli. Bunu yaptıktan sonra, yani fatura üstündeki bu kontroller çok önemli. Bunu gerçekleştirdikten sonra fatura kesim ve takibi, satış faturaları e-fatura veya arşiv sistemine uygun şekilde düzenlenmeli, seri numaraları, tarihleri ve KDV oranları doğru olmalıdır. Mesela orada işte %10 KDV oranı olması gerekirken siz %20 yaparsanız sonuç değişecektir. Hatalı bir fatura kesmiş olacaksınız. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Gelen faturaların kontrolü.
Alış faturalarındaki tutar, KDV, tarih, mal, hizmet açıklamaları kontrol edilerek muhasebe sistemine işlenmelidir. Yanlış bir alış faturası kaydı bizim için sıkıntı. Neden? Çünkü ona göre ödeme yapıyoruz. Değil mi? Aldığımız faturanın bir de karşılığının ödenmesi var. Belki karşılığında senet vereceğim. Belki karşılığında çek vereceğim. Oradaki tutar, KDV ve bu tür parasal bilgilerin çok dikkatli girilmesi gerekiyor. Mal hizmet de aynı şekilde. Çünkü aldığım malı doğru şekilde stok kartını işlemezsem stok takibini düzgün yapamam. Mesela daha önceden açmış olduğum bir stok kartını burada yapmam, seçmem gerekirken bir daha aynısından bir tane daha stok kartı açarsam ne olacak? Stok takibi yapamayacağım. Bu yüzden bu tarz şeyler önemli. Belgenin düzeni, faturalar, irsali ve makbuzlar düzenli bir şekilde arşivlenmelidir. Bu çok önemli. Şimdi tabii dijital faturadayız şu an. Yani artık biliyorsunuz faturalar e-sistem dediğimiz cloud yani bulut sistemde saklanabiliyor ve bu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bile arşivinde saklanıyor. Ama biz her ihtimale karşı zaten yasal çerçevede de 10 yıl saklama mecburiyetimiz var. Bu nedenle bunları klasörleştirmek sizin için avantaj olacaktır. Yani çıktısını alıp bir yazıcı çıktısıyla bunların klasör klasör takip edilmesi sizin için bakmak açısından çok daha avantajlı hale gelecektir. Yine e-arşiv faturaların olsun, e-faturalar, irsaliyeler, makbuzlar, yani evraklarınızı her zaman düzgün bir şekilde klasör haline getirin. Zaten sizden önceki girmiş olan veya şu an var olan bir sistem vardır. Onlar muhakkak klasörlerini takip ediyorlardır. Siz de aynı şekilde klasörleri düzgün bir şekilde takip edin. Klasörlerinizi isimlendirin. Kendiniz anlayacağınız şekilde sistemler kurun. Klasör isimlerini muhakkak verin. Boş klasörün içine bir şeyler koymayın. Muhakkak klasörünüzü adlandırın. Bu şekilde takip edin. Burada bir örnek vermiş. İşte bir perakende mağazasında 10.000 TL'lik bir satış için fatura kesilirken KDV oranı %20 yerine %10 olarak yanlış girilirse bu hata KDV beyannamesinde sorun yaratabilir. Ve bu nedenle fatura kesmeden önce ürün hizmet KDV oranının örneğin gıda için %10, elektronik için %20 olarak olduğunu kontrol etmek gerekir. Bu çünkü karşı taraf da hata yapabilir. O da insan faktörü. Mesela yanlış KDV hesaplatıp size o şekilde göndermiş olabilir. Siz de bunu hiç kontrol etmeden direkt kaydını yaparsanız ne olacak? Kabak sizin başınıza patlayacak. Çünkü kontrol etmediniz. Kontrol bizim en önemli aşamamız. Yani karşı taraf da bunu hatalı olarak gönderebilir. Bu da gayet doğal bir şey. Sonuçta insan faktörü var.
Olabilir, o da o an için bir sıkıntı yaşıyordur. KDV oranını yanlış hesaplamıştır. Faturayı da yanlış kesmiştir. Yanlış bir ürün de göndermiş olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ben hemen gelen fatura hemen anında sisteme işleyeyim değil. Sorgulayın, kontrol edin. Böyle bir mal aldık mı? Bu şekilde mi? Bu şekilde mi anlaştık? Fiyatı böyle miydi? Değil mi? Anlaştığımız bir fiyatta da göndermemiş olabilir. Mesela sürekli enflasyon oluyor, zam oluyor. Siz mesela diyelim ki geçen ayki fiyattan anlaşmışsınız. Anlaşmanız öyle. Ama onlar size yeni fiyattan göndermiş. Ne oldu? Durum değişti. Fatura, anlaşma, sipariş, bütün bilgiler farklılaştı. O yüzden bunlar önemli. Bu uyarıları da sizin yapmanız gerekiyor. O anlamda çok önemli. Burada uygulama önerileri demiş. Muhasebe yazılımları kullanarak hata riskini azaltabilirsiniz. Artık Excel'de biliyorsunuz ön muhasebe tutmak oldukça sıkıntılı bir durum. Bunun yerine standart bir muhasebe programı kullanmak size büyük büyük avantaj sağlayacak. Zaten işletmeler bunun farkındadır. Muhakkak işletmeler muhasebe yazılımları kullanıyorlar. Bulut sistem olur, işte bilgisayara yüklemeli olur. Önemli değil. Yapılı hepsinin aynı. Çünkü kanunlar belli. Türk muhasebe sistemine göre düzenlenmiş. Siz bir programı çok iyi öğrenirseniz arkadaşlar hiç fark etmiyor. Bir programı çok iyi bilin. Bir programı çok iyi kullanın. Ön muhasebeye hakim olun. Diğer programları da inanın 10 dakika içinde çözersiniz. Hani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ben Apple marka telefon kullanırken, değil mi? Onun iOS işletim sistemi farklı. Kullanım arayüzleri farklı. Ama Android'e geçtim. Değil mi? Android bir sistem. Mesela Samsung marka bir telefona geçtim. Ne oldu? Sistem değişti. Ama bu o telefonu kullanamayacağım anlamına mı geliyor? Hayır. Ne olacak? Bir alışma evresi. Çünkü her şey, rehber yine aynı. İşte uygulamalar, YouTube, girmem gereken her şey yine yerli yerinde. Yani orada çok muazzam bir farklılık olmayacaktır. Sonuçta yine aynı başlıklar altında ama farklı kısa yollar, farklı simgelerle yine ulaşabilecek hale gelecektir. O yüzden bir tane programı kesinlikle öğrenin. Bu ücretsiz de olabilir, ücretli de olabilir. Hiç fark etmez. İnternette oldukça çok demo, demo dediğimiz deneme sürüm. Deneme sürüm yazılımları indirip keşfedebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Bunları yapın. Bunlar sizin için büyük de bir avantaj. Farklı programları da keşfedin. İş sahanız genişlesin. Yani bir programla kalmayın. Birden çok programı kullanırsanız sizin iş sahanız da gelişmiş olur. Gelen faturaları işlerken tutar ve KDV'leri orijinal belgeyle karşılaştırın.